Bir tek burada hata yapan sen değilsin. Yani pek çok adayımız, hatta pek çok danışanımızın şu hatayı yaptığını biliyorum yani. Yani sadece C R M grubu değil, diğer danışanlarımda da var bu hastalık. Toplumda var bu hastalık. Bu coğrafyanın hastalığı bu yani. Öfkeliyim. Öfkelenirim. Tabii ki de öfkelenirim. Geçen bir öfkelendim. Kadına şunları dedim, adama şunları dedim. Trafikte öyle yaptı, ben de böyle yaptım. Haddini bildirdim. Bana haksızlık yaptı. Öyle yapmış, böyle yapmış. Çizgiye park etti, böyle yaptım, böyle dedim, şöyle yaptım. Yani bir kanun koyuculuk, kural koyuculuk, toplum yöneticilik, anlatabiliyor muyum? İnsan yöneticilik kisvesi altında hastalıklı bir şekilde öfke savunuculuğu var. Ben haklıyım. Hep bir haklı çıkma çabası var zaten. Haklıyım ben. Hakkımı savundum ben. Tabii ki öfkeyle savunacağım. Öfkelendiriyorlar insanı. Yani kardeşim, sen böyle konuşuyorsun. İyi de bu toplumun geri kalan sonuçta yüzde sekseni de senin gibi konuşuyor. Ee, yüzde yirmisi mi toplumda düşündüğünde makul, mantıklı davranıyor? E maalesef zaten onların da çoğunun baktığımızda öyle ya da böyle hayatta iyi yerlere gelmiş, makul, mantıklı davranan, dünya yöneten, şirket yöneten, ilişki yöneten, hayatı yöneten insanlar pozisyonunda olduklarını görüyoruz yani. Operasyonel yaklaşıyorlar olaylara, işe vuruk yaklaşıyorlar olaylara. Çözüm odaklı yaklaşıyorlar olaylara. O yüzden zaten bir beyin takımı, bir de düşündüğümüzde el ayak takımı var. Tüm dünyada böyle. Ama öfkeyi sevmek bu coğrafyanın hastalığı. Yani şöyle öfkelendim, böyle öfkelendim. Diyorsun ki bana, öfkelenir misin? Tabii ki de öfkelenirim. Ya öfkelenirim sorusuna öfkelenirim demek, evet öfkelendiğim olur demek ayrı. Tabii ki öfkelenirim ayrı. Tabii ki de öfkelenirim apayrı. Anladık abi, yani sen öfkeyi seviyorsun da tabii ki de düzeyinde seviyorsun. Şimdi bir şey değil ki bu. İşte profiterol sever misin? Tabii ki de çok severim.
Yani anlarız o zaman. Severim. Birinci derece seviyorsun. Tabii severim. İkinci derece seviyorsun. Tabii ki de dediğinde ikinci derece, üçüncü derece sevmiyorsun. O zaman beşinci derece seviyorsun. O D ve E harfi yan yana geldiğinde arada da boşluk varsa o anlamı çok yükseltir. Yani der ki mülakatçı sana, ya övünüyor musun sen bu öfkeyle? Bu kadar mı gerekli bir şey bu? Ne yapacağız biz bu öfkeyi? Öfke evet hayatın bir parçası. En güçlü duygulardan biri, kabul. Bu konuda bir sıkıntımız yok. Ama öfke hayatın bir parçası olsa da gerçek savaş hallerinde bile, yani gerçekten düşmanla savaştığın hallerinde bile ya da hanene tecavüz edildiğinde, canına kastedildiğinde bile akılcılığı bastırdığı için, makul mantıklı davranmayı bastırdığı için, bir çeşit zihni kapatıcı bir özellik gösterdiği için hiçbir faydası yok. Hiçbir faydası yok. Ne diyor? Keskin sirke küpüne zarar, öfkeyle kalkan zararla oturur. Daha bir sürü bu coğrafyada söz var. Ulan bu kadar sözü olmasının sebebi bir kültürde nedir? Bir kültürde öfkeye dair bir sürü söz varsa, şimdi aklıma gelmiyor diğerleri. Tamam mı? E o zaman bu kültürün bir öfke problemi var ki bu atalar oturmuşlar, düşünmüşler, taşınmışlar. Bununla ilgili sözler üretmişler yani. Ama öfke kültürü olmayan bir kültürde öfkeyle ilgili olarak şey yok. Onunla yerine ne var? Bilgelikle ilgili sözler var. Bizde bilgelikle ilgili kaç tane şey var? Var tabii ki. Çok değerli düşünür, düşünürlerimiz var. Aşık Veysel'imiz var. Mevlana'mız var. Durumu trolleyen, sarkastik takılan Nasrettin hocamız var. Şu anda ilk aklıma gelenler, popüler tipler bunlar düşündüğümüzde. Popüler. Bir dönemin popüleri bunlar düşündüğünde. Önemli insanlar, önemli düşünürler. Bir şeylerin altını çizmişler. Ama bir yandan da düşündüğümüzde gördüğümüz bir şey var ki, anladığımız, anlamamız gereken bir şey var ki, öfke bizim toplumumuzun hastalığı.
Oturuyoruz bir masada, sohbet ediyoruz, yiyoruz, içiyoruz, konuşuyor. Şöyle öfkelendim, böyle dedim, şöyle yaptım, üstüne kırdım direksiyonu, şöyle küfür ettim arkasından. Çok sinirlendim. Dönüyorlar bana diyorlar ki ee sen? E sen psikologsun tabii, öfkelenmezsin. Abi ne alakası var? Evet, ben de geriliyorum, huzursuz oluyorum, şaşkın oluyorum. Diyorlar ki zaten işte çektiğim videolarda da zaten öfkeli görünüyorsun bilmem ne. Evet, şaşkınlığımı gizleyemediğim, bu nasıl olur diye durumu kabul etmediğim, ondan sonra bu adam bundan nasıl bahseder, bu haksızlık olmaması lazım, bir gencin böyle konuşmaması lazım diye kendime yediremediğim oluyor. Ama biraz da işi agreve ediyorum özellikle ki çiviyi kalınca çakıyorum kafanıza ki amaçlı bir şekilde açtığı delik daha büyük olsun ki iz bıraksın diye yani. Sonra ofisime, kliniğime geliyorlar, diyorlar ki e hocam çok şeker şerbet bir adamsınız, hiç öyle değilsiniz. Herkes rolünü oynuyor birader. Bir yandan da bu rolü de oynamak zorundayım. Evet, gözümden ateşler de çıkartabilirim, sorun yok. Ama gündelik hayatta nasıl bir adamım siz onu düşünün acaba. Hiç rastlaştınız mı çoğunuz? Hayır. Şunu demek istiyorum. Öfke zaten akıldan geçirilmesi gereken bir şey değil. Öfke bir çözüm yaratmaz. Stresle ilgili soru vardır. Mesela ben dedim ki stres yönetilmesi gereken bir şeydir. Öfke yönetilmesi gereken bir şeydir. Gerginliği hissettiğin noktada öfkeye dönüşmeden zaten hmm, akılcı ol, bilişsel ol, kognitif yaklaş. İncele, dur, işit, acele etme. Sakin davran. Hemen tepki verme. Tamam mı? Böyle bu şekilde yürür işler öfke yönetimi. Anlatabildim mi? Hamlelere böl zaten. Bir sonraki hamle, bir sonraki hamle, bir sonraki hamle. Ha, bu kültürde şöyle bir söz daha var. Çıkar ağzındaki baklayı diyor ya. Artık buraya kadar gelmişse zaten zıvanadan çıkmışsa artık düşündüğünde gırtlak gırtlağa da gelmişsen o saatten sonra tabii serbest bırakıyorum canım. <laughs> Can tatlı yani sonuçta. Anlaştık mı?